Evrenin en gizemli ve korkutucu fenomenlerinden biri, kara delikler. Bu devasa yapılar, çekim kuvvetleriyle her şeyi, hatta ışığı bile yutar. Peki ya bir kara delik Güneş sistemimize yaklaşsaydı? Gezegenler, yıldızlar ve biz insanlar bu devasa tehditle başa çıkabilir miydik? Birinci bölüm. Kara delik nedir? Bir kara delik, çekim kuvvetinin şiddetli bir noktada toplandığı, uzay zamanı adeta çökerten kozmik bir fenomendir. Çekirdek çökmesi ya da iki yıldızın çarpışması gibi çeşitli kozmik olaylar sonucunda oluşur. Kara deliklerin olay ufku olarak bilinen bir sınırı vardır ve bu sınırı aşan hiçbir şey geri dönemez. Ancak bu kara delikler sadece yok edici yapılar değil, evrenin doğa yasalarına dair çözülmeyi bekleyen çok sayıda bilmeceyi de taşıyorlar. İkinci bölüm, kara delik Güneş sistemine yakınlaşırsa. Kara delikler sadece yakınındaki uzay zamanı bükmekle kalmaz, aynı zamanda muazzam bir yıkıcı güce de sahiptir. Diyelim ki bir kara delik çapı bir milyon kilometre olan Güneş sistemimizin sınırına girdi. İlk olarak kara deliğin çekim kuvveti dış gezegenlerin yörünge dengesini bozar. Uranüs ve Neptün gibi gezegenler yörünge sapmasına maruz kalabilir ya da Güneş sisteminin dışına savrulabilir. Güneşe yakın olan gezegenler için durum daha da karışık. Kara delik hem ısı hem de çekim etkileriyle Mars ve Venüs gibi gezegenleri Güneş'e yakın bir yörüngeye itebilir. Peki ya Dünya? Üçüncü bölüm, Dünyaya etkileri. Dünya, kara deliğin etkilerine dayanabilir mi? İşte kritik sorular burada başlıyor. Atmosferimiz kara deliğin radyasyon etkisinden korunamayabilir. Manyetik alanımız bozulabilir, bu da atmosferin uzaya kaçmasına neden olabilir. Eğer kara delik çok yakın bir noktaya gelirse, dünyanın kıtasal yapıları ve okyanusları parçalanabilir. Gezegen bir süre sonra kara deliğe doğru sürüklenir ve olay ufkunu geçtiğinde geri dönüşü olmayan bir sona ulaşır. Dördüncü bölüm, tüm güneş sisteminin sonu. Bir kara delik güneşi yutabilir mi? Teorik olarak evet. Ancak kara delik güneşe ulaşana kadar güneş sistemindeki gezegenlerin çoğu ya yutulmuş ya da uzayın derinliklerine savrulmuş olur. Güneş, kara deliğin olay ufkunu geçtiğinde enerji ve madde şeklinde parçalanır. Evrende yeni bir enerji dalgası oluşur. Bu senaryo bir felaket filmi gibi görünse de aslında bu kadar yakın bir kara delik çok nadir bir olaydır.
Bilim insanları Güneş sisteminin çevresindeki kara deliklerin konumunu yakından takip ediyor ve şimdilik endişelenecek bir durum olmadığını söylüyor. Ancak bu kara delikler evrenin doğa yasalarını anlamamız için bir anahtar sunuyor. Onları anlamak evrenin en büyük sırlarını çözmek anlamına geliyor. Bir kara delik Güneş sistemimize yaklaşmasa bile onların gizemi bizi hayran bırakmaya devam edecek. Evren, gizem ve güzelliklerle dolu bir yer. Her yıldız, her galaksi bilinmeyenin bir parçasını fısıldıyor. Ve biz insanlar bu sonsuz bilmeceyi çözmenin kıyısındayız. Peki ya bu bilinmeyenin içinde kendi varlığımızı anlamlandırabilir miyiz? Belki bir gün kara deliklerin tüm sırlarını çözdüğümüzde evrenin bizimle ne anlatmaya çalıştığını da anlayabiliriz. Sizce o gün gelir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.